Hayvanseverler Türkiye'de eş zamanlı olarak sokak hayvanlarının uyutulması yasasına tepki göstermek için basın açıklaması yaptılar.
Saygıdeğer basın mensupları, sevgili hayvanseverler ve değerli dostlarımız. İçeriği ucu açık muğlak ifadelerle oluşturulmuş, art niyetli belediyelerin katliam yapmasına fırsat tanıyan, meclise sunulan yeni hayvanları koruma kanunu yasa tasarısının köprüden son çıkışı olarak gördüğümüz mücadele yöntemlerimizden birisi olan basın açıklamamıza katıldığınız için şükranlarımızı sunuyorum. Hoş geldiniz. Yasa geri çekilene kadar mücadelemiz her alanda sürmeye devam edecek. Sizleri de sosyal medyadan yasayı geri çek etiketiyle çokça paylaşım yapmaya davet ediyorum. Unutmayalım ki bugünler altın değerinde. Feda edilecek ne köpek ne kedi, tek bir sokak canımız yok. Tüm canlılar için yaşam hakkı kutsaldır. Dünyayı örnek olarak 2004 yılında ana hükmü belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması olarak çıkartılan Hayvanları Koruma Kanunu'na rağmen hala daha 1389 belediyenin 1200'e yakınında bakım evi de yok, kısırlaştırma da yok. Kısırlaştırma yapmayan belediyelerin görev ihmaliyle hayvanlar aç sefil yaşam savaşı verirken çoğalan hayvanlardan dolayı vatandaş da muzdarip ve şikayetçi olduğunda belediyeler bu hayvanları toplarken birazını öldürüp kalanları da birbirlerine, başka ilçelere, beldelere, çöplüklere, ormanlara ve otobanlara atıyor. Atılan hayvanlar üremeye devam ediyorlar. Bu katliam ve üreme döngüsü bu şekilde devam ediyor. Bizler 20 yıl boyunca hayvanseverler, gönüllüler ve STK'lar olarak belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması için yetkili kurumlarca belediyelere denetim, idari ve cezai yaptırım gelsin diye mücadele ettik, etmeye de devam ediyoruz. Fakat yasayı uygulamayan ve görev ihmalinde bulunmaya devam eden belediyelere yetkili kurumlarca ne denetim yapıldı ve ne de idari cezai bir yaptırım getirildi. Ve şimdi bir kısım bürokratlar ve bazı siyasiler belediyelerin görev ihmallerinin bedelini kendi iradeleri dışında bu dünyaya gelen hayvanları öldürerek bu masumlara ödetmek istiyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorunu ve çözümü gerçek anlamda görebilen aklı selim siyasiler olduğuna, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tuzaklar içeren bir katliam kanunu çıkmasına geçit vermeyeceklerine inanıyor. Onlara ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. STK'lar ve kamuoyundan gizli hazırlanan katliam ve üreme döngüsünü devam ettirecek bu kanun teklifi geri çekilmelidir. Şimdi hep birlikte haykırıyoruz. Yasayı geri çek.
Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünde hayvanların uyutulmasına tepki gösteren hayvanseverler slogan atarak Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslendiler.
Evinden kalkıp gelen, uzak da olsa yakın da olsa buralara teşvik edip bu sesimizi duyurmamız için, bu büyük bir sesi Kahramanmaraş olaraktan duyurmamız için gelen herkese tek tek teşekkür ederim. Ve bu durumu yaymamız için bize yardımcı olan da haber kanalına da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kapalı kapılar ardına kelime oyunları ile kılıflar uydurularak hazırlanan tasarı ile sokaklardaki bütün kedi ve köpeklerin toplanarak bir süre sahiplendirme kılıfı ile bekletilip sonra ötenazi yani öldürülmesi ile içeren yasa tasarısını lanetliyoruz. Bu kanlı tasarıyı hazırlayanlara şu sorularımız var. Siz bakanlık bürokratları gönüllü varlığından bu kadar korktunuz ki yerel hayvan koruma görevliliği adı verilen bir gönüllü şeyi bu yüzden ortadan kaldırmak mı istiyorsunuz? Şimdi 100 sene önce hayvanları hayırsız adaya yollayanları lanetliyoruz. Biz de aynı şekilde o adaya yollayanlar gibi olmayacağız. Nefesimizin, sesimizin, bu ellerimizin, ayaklarımızın vermiş olduğu bütün sonsuz işlemlere kadar yaparaktan buna dur diyeceğiz. Bunu yapanlara engel olacağız. Canımız dahi bunun önüne koyaraktan bir şeylerin olmamasını sağlayacağız.